Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlar. Yeni bir csgonet videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine hedefimiz katlamak olacak.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Game of Thrones kasası falan gelmiş. Dizi kasaları gelmiş. Bunları açarak hemen hızlıca videomuza giriş yapalım diyecektim ki. Ya da ilk önce bonus şarkımızı bir çevirelim. Buradan bakalım ne alacağız. Haydi abicim. Güzel bir şey gelirse tatlı olur. %20 promo kod en kötüsü geldi. Hemen şu haftanın kasalarıyla videomuza girişimizi yapalım. 2 eldiven 2 bıç koymuşlar. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Birinciden 2 katı kar ettik. Güzel. İkinciyi açtık. Zarar. Bir tane daha açtık. 60 dolar yine 2 katına katladık. Güzel gidiyoruz şu anda derken şu ikisi bizi bitirdi bak. Şu üçlü mahvetti bizi. Biraz daha açacağım. Bu kadar basit. 6. 7. açımda bir tane eldiven alabildik. Bizim için bu kar yeterli oldu. Hemen bir sonraki kasayla devam edelim. True Detective kasasına bakalım. Bir eldiven bir bıç koymuşlar. AK-47, AWP skinleri bayağı bir fazla. Şöyle 4 tane açtık. Çöp geldi. Bir 4 tane daha açtık. Yine çöp. Bir tane daha açtık. Çöp. Bu kasayı şu an beğenmedim ben. Yani önermiyorum size. 73 dolar tamam. Tüm zararımızı bir seferde karşıladı bu sefer. Hadi abicim. Bir tane daha gelirse öyle bir şey çok tatlı olur ama daha fazla açmayacağım. Çünkü zaten çıkarabileceğimiz itemlerden bir tanesini çıkardık. Zorlamanın lüzumu yok. Bir tane bıç olan şu kasaya bakalım. İki güzel AWP, 3 tane AK-47 skin'i varmış. Açalım 4 tane. 1 dolarlık zarar, 1 dolarlık kâra bakmıyoruz tabii ki de. Açtık biraz daha. Bir tane daha açsak 19 dolar. Hadi 11 dolar. Bu kasa da çöp. Zaten şu iki kasayı da açmak istemiyorum ama siteye az bakiye yatırabilen kardeşlerimiz için tekrar göstereyim. Şu Game of Thrones kasası da yine fena değil. Yani fiyatına göre fena değil abi. 4 tane açtık, 7 dolar geldi. 4 dolar verdik, 5,5 aldık. Bir 4 dolar daha verdik, 5 dolar aldık. 3 dolar, 5 dolar, 3 dolar. Yani ne batırıyor ne çıkarıyor derken güzel bir M4A1 skinimiz oldu. Son bakiyeler kaldığında açılabilecek bir kasa. Yani çok da bir şey beklememek lazım. Çünkü 1 dolar abi yani. Şuna baktığın zaman 1 dolardan ne bekleyebilirsin ki? Hemen gelelim biz kendi kasalarımıza. Yalnız uzun zamandır kart açmadığımızı fark ettim. Hemen bir açalım. Böyle 8, 2. Bunu da bilirsem müneccimim abi ben. Bak 18 dolar da olmaz ama ya. Beklediğimden çok düşük geldi. Ulan ah be, şu muydu? Tüh. Bak biliyormuşum ama bilemedik. Şöyle hadi. Hangisi lan bu aslan? Söyle.
Abi şimdi orada çıkmış. Bence şu an mouse tuttuğun yerde.
Ağzına sıçayım.
Onun yanıydı.
<laughs> Tamam o da değilmiş oğlum.
Ha, o değilmiş.
Her türlü batırdın sen bizi. Şöyle bir Glock daha aldık. Ulan aynı taktik hep çıkıyor yalnız. Fark ettiniz mi?
Biraz.
Abi bunu da bilsek süperim ben ya. 70 dolara katladım. 49 dolar verdik, 70 dolar aldık. Gayet güzel. Kart bayağı sarıyor. Oynamanızı öneririm. Şöyle bir 10'lu Squidward açmak istedi canım ya beyler. 10 tane açacağım. Kontrata basacağım. Bakalım katlayabilecek miyiz? Hadi gelsin bir 200 dolar üzeri gelirse benim için yeterli olur. Şöyle sağdakiler kurtarır da soldakiler kurtarmaz. Olsun. 30 dolarlık bir zarar ettik ama ben bir onlu daha açmak istiyorum. Hadi. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Bir tane gelsin ya. Sağdakiler çöp. Soldakiler daha çöp. İnanılmaz bir batış diyecektim ki. Ulan pahalı çıktı şansa ya. Bir onu daha açacağım. Çıkanları kontrata basacağım bu sefer. İkidir katlayamadık. Belki bu sefer katlarız. Güzel bir para elde edebiliriz. Hadi bekliyorum. Güzel. Asimov güzel. Uy! İşte tam olarak bunu bekliyordum ya. 400 dolarlık kontrat yapacağım abi şimdi bak. 400 dolarlık lan bir tane eklemeyi unutmuşuz. 214 dolar. Ben bir risk alacağım dostlar şimdi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın. CSGO Weapon Case diye bir kasa gördüm. Hayatım boyunca hiç açmadım. Şöyle bir açmak istiyorum. Gerçekten ilk kez gördüm bu kasayı. Neden ilk kez gördüm onu da bilmiyorum abi. Kaç senedir bu sitedeyiz. Bir tane Case Hardened aldık. Zararımızı karşılar mı bilemiyorum. 114 dolar vallahi karşıladı. Şöyle bir 5'i daha açalım. Belki bir tane daha alırız. Kar ederiz. Hadi. Zaten çıkanları kontrata basacağım. Bütün envanterimizi kontrata basacağız. Bakalım katlayabilecek miyiz? Heyecanlıyım. Bir tane USP geldi 90 dolar. Oğlum bu kasa neymiş böyle? İlk kez gördüğüm kasa inanılmaz katlatıyor çıktı beyler. Şöyle bak bak bak. Skinler gerçekten mükemmel. Dark Water'lar demek ki çok para ediyor. Ah be bak bu sefer olmadı. Yine olmuş. Yine kar. Bir 5 tane daha açtık. 141 dolar. 10 tane açabiliyor muyuz? Bu sefer 10'lu açıyorum. Efsane bir kontrat geliyor. Efsane bir kontrat. Bir tane Case Hardened aldık. Bir tane de USP'mizi aldık. Her türlü kar. 196 dolar. Harika. Şunları şöyle satacağım. Son 80 dolara bir 5 tane daha açacağım. Bir 102 dolar daha geldi. Bir tane daha açtık. 30 dolar. 3 tane daha açsak 85 dolar daha aldık. Gerçekten bayıldım bu kasaya. Bu kasaya gerçekten bayıldım abi. 80 dolar daha geldi. Bir 4 tane daha açsak 127 dolar. 5 tane daha açsak 97 dolar. Abi bu kasa neymiş böyle ya? Bug'lı mı bu kasa? Full katlatıyor. Tak 153 dolar. Bir 5 tane daha açtık. 91. Bir onlu daha 169 tamamdır, yeterli. Şimdi bunların hepsini kontrata basacağım. Tüm envanterimizi kontrata basmış olacağız. 60 dolarlık bir bakiyemiz var. Hemen onu bir bıçak deneyelim. Şöyle denedik abi. 65 şansla bakalım gelecek mi? Aha da bu da geldi. Evet, risk budur dostlar. Gerçekten risk budur. Kontrata giriyorum. Şöyle bütün itemlerimi koydum. 715 dolarlık bir kontrat yapacağız. Uzun zamandır böyle bir risk almamıştım. Bakalım bu riskin <laughs> Ulan iyi gördü ha.
Bir tanesini koymadım, bir tanesini koymadım. Koymadım.
766 dolara katlamışız beyler. 350 dolarımız vardı. İki katından daha fazla. Umarım kar edebiliriz. Bastık. 450 dolarlık Bayonet Tiger Tooth geldi. Yani 750 dolar bastık. 450 dolar çıktı ama bence bu skin gayet güzel bir skin. Bunu envanterimize çekeriz. Şimdi de bir önceki videomuzun çekilişinin kazananlarını açıklayacağım.
Ketçap Official ilk kazanan arkadaşımız oldu. Sonundaki L'yi kopyalamayı unuttuk. Şöyle ekleyelim bakalım takip ediyor mu? Ediyor. İkinci kazanan kardeşimizi seçtim. Musa Aktaş 61. Bakalım o takip ediyor mu? Aha da bu kardeşimiz de takip ediyor. Son kazanan kişiyi de seçtim. Emirhan Can'dan. Bakalım bu kardeşimiz de takip ediyor mu? Aha da ediyor. Bir önceki videoda da bu çıkmıştı. Yine çıktı. Gerçekten böyle bir şans yok ya. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.